Çok güzel ve çok keyifli. 3 seneyi geride bıraktık. Şu an 4. senemiz için hazırlıklarımıza son sürat devam ediyoruz. Hem bizler hem marka ekiplerimiz hem de bizlerle beraber olan influencerlar çok heyecanlı. Zaten sosyal medyadan da yansımaları görüyorsunuzdur. Bütün sene aslında markalarla yaptığımız çalışmaların sonuçlarını bu awards'ta değerlendiriyor olacak üyelerimiz. O yüzden çok güzel bir süreç bizi bekliyor. Biz heyecanla o günü, o geceyi bekliyoruz.
Güzeldi ve çok heyecanlıydı ama çok da yoğundu. Çünkü baştan sona tüm tasarımın işte giydirilmesi, onluk testlerinin yapılması vesaire bayağı güzel geçti.
İlk başta içerikleri oluştururken ve markalarla iletişime geçtiğimizde çok heyecanlıydım ve çok merak ettiğim bir süreçti. Tüm Denebunu ekibinde bu awards hazırlıklarında heyecanlı ve mutlu çalıştığı için hani beni de çok etkiledi ve ben de bir an önce oylama başlasın istedim.
Benim için çok güzeldi. Takım olarak, yani Product Engineering ekibi olarak bayağı çalıştık. Tasarımları falan çok güzel entegre ettik. Bayağı hazırlıklıydık. O yüzden şu an güzel geçiyor bizim için.
Aşırı heyecanlandırdı. Herkesin hemen bu heyecanı bizimle paylaşmasını aslında istedim. Bir an önce başlayalım.
Bayağı keyifli ama zorluydu. Bir sürü kategorimiz vardı, bir sürü ürünümüz vardı. Yani kullanıcılar en güzel deneyim yaşasın diye en güzel görselleri bulmaya çalıştık, en güzel ortalamaları yapmaya <laughs> çalıştık.
Açıkçası yoğun bir tempo oldu. Özellikle son 2 aya girdiğimiz zamanlar markalarla iletişim olsun, sevgili marketing ekibimizin yaptığı tasarımlar, kreatifler olsun. Yoğun ama heyecanlı bir dönem. Şimdi sonuçlarını heyecanla görmeyi bekliyoruz.
Favori ödülüm şu elimde görmüş olduğunuz pembiş yıldız. Bu bence hem rengi hem de yıldız oluşu vesaire güzel bir ödül.
Awards 2018. Çünkü ilk Awards ödülü olduğu için benim için çok anlamlı.
Bu ödül çünkü rengarenk, pespembe ve bence çok güzel.
Favori ödülüm bu. Rengini çok beğendim siyah olduğu için. Bir de parlak olduğu için aslında bayağı beğendim.
Bu ödül çünkü ilk ödülümüz olduğu için.
Favori ödülüm 2019'da verilen. Tabii gönül isterdi ki kategoriden girip kazanmak ama böyle tutması da keyifli. 2019 en beğendiğim. Ya bu kesin bunun cevabı en iyi güzellik kategorisi yani. Zaten izleyen üyelerimiz de hak verecektir bana. Yani alırdım ama işte Denebun'da çalıştığım için haksızlık olmasın diye iyi güzellik influencer kategorisine girmedim.
İçerik üreticisi, influencer kategorisi olmak isterdim.
En iyi güzellik influencer kategorisinde olmak isterdim.
En iyi lifestyle kategorisi.
En iyi içerik üreten.
En iyi içerik üretici influencer kategorisinde olmayı isterdim.
Parlayanlar kategorisinde olmak isterdim.
Sanırım 3-4 gün sonra, tam hatırlamıyorum ama 3-4 gün sonraydı.
Ben hemen açıldığı gibi kullandım. Hızlıca oyumu tamamladım.
Başladıktan 2-3 gün sonra hemen kullanmak istedim. Çünkü gerçekten hep birçok kategoride en çok sevdiğim ürünler vardı ve bu ürünleri bir an önce oylayıp hani kullanmak istedim. O yüzden hemen kullandım diyebilirim.
Açar açmaz oyumu kullandım.
Ben kullandım çünkü çok heyecanlıydım ve bir an önce oy vermek istedim.
Bir hafta içerisinde oy kullandım. Yani arka tarafta beraber hazırladığımız kategoriler olsa da ben heyecanlı bir şekilde cevaplarımı vermek istedim. O yüzden hemen kullandım.
En iyi parfüm, en iyi deterjan, en iyi şampuan, en iyi maskara, en iyi nemlendirici.
Bunun için biraz düşünmem lazım çünkü çok fazla kategorimiz var. Ama böyle günlük hayatımda kullandığım ürünlerden ya da evet, aynen ürünlerden bahsediyor olacağım. Birincisi serum kategorisi. Gerçekten günlük hayatımda çok fazla serum kullandığım için serum diyebilirim. Bir diğeri çok sevdiğim markalar yarıştığı için atıştırmalık kategorisi, nemlendirici kategorisi. Bir diğeri çok sevdiğim influencerlar yarıştığı için en iyi lifestyle kategorisi.
İçecek, atıştırmalık, şampuan, parfüm. Bu kadar sanırım, bu 4 kategori bayağı ilgimi çekmişti.
Aslında 5'ten daha çok kategori var. Parfüm, nemlendirici, yüz temizliği, şampuan, içecekler falan vardı. Çok güzel şeyler vardı içeceklerden. Yumuşatıcı, deterjanlar, özellikle deterjanlar benim aşırı ilgimi çekiyor. Çünkü gerçekten kokuları, çiçeksi hepsi birbirine yakındı. O yüzden onları sayabilirim.
Favori kategorilerim en iyi atıştırmalık kategorisi, en iyi şampuan, en iyi deodorant, bir de influencer kategorileri var. Da en iyi lifestyle influencer var. Bir de içerik üreten influencer kategorisi.
Serum, en iyi nemlendirici, en iyi saç bakım ürünü, lifestyle influencer ve en iyi içerik üreten kadın influencer.
Aslında normal kategorilerin dışında beni bu sene en çok heyecanlandıran influencer kategorilerinden bir tanesi oldu. Çünkü o gecede o influencerlarla bir araya gelebileceğimiz için, eğer birinci gelirse onlarla da yan yana olabileceğimiz için en iyi içerik üreten kadın kategorisi diyebilirim.
Hemen hemen hepsinde heyecanlıydım ama en çok böyle hani sevdiğim, heyecanlandığım kategori kişisel bakım kategorisi.
Atıştırmalık kategorisi.
Maskara ve peeling kategorisi beni çok heyecanlandırdı gerçekten.
Peeling. Çünkü geçen sene yoktu. Bu sene girdi. Kim kazanacak hiç kestiremiyorum. Ben de merak ediyorum. Üyelerimizle birlikte öğreneceğiz. Influencer'larda kesinlikle olacak. Özellikle en celebrity influencer kategorisinde bir kapışma olacak. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Diş macunu kategorisi çok dişli.
Bence en iyi serum kategorisi çünkü ben gerçekten seçmekte çok zorlandım.
Bunu da çok fazla deterjan kategorisinde ürünlerle sampling çalışmaları yapıyoruz ve her biri gerçekten çok değerli ve çok güzel markalar. Hepimizin günlük hayatında kullandığı markalarda. O yüzden o kategorinin çok çekişmeli geçeceğini düşünüyorum. Birinciyi de merakla bekliyorum.
Kişisel bakım kategorisi.
Atıştırmalık.
Çünkü herkes ya illaki denemişlerdir atıştırmalığı. O yüzden bence orada bayağı çekişme döner yani.
Oy kullanmayanlar mı var? Oy kullanmayanlar mı var? <laughs> %25 indirimimiz var ekskluzif kutularda. Oyunuzu kullandıktan sonra.
Bence hemen oylarını tamamlasınlar ve böyle sindire sindire tamamlasınlar. Böyle tüm ürünlere baksınlar, hiç aceleye getirmesinler, oylarını kullansınlar.
Dursunlar, yavaştan böyle bir düşünsünler. Özellikle atıştırmalık ve içecek kategorisinde <laughs> biraz daha böyle kararlı bir oy kullansınlar.
Bence hızlıca kategorilerimize, ürünlerimize göz atsınlar. Çünkü çok değerli markaların çok değerli ürünleri ve birçok farklı kategorilerimiz mevcut. Heyecanla üyelerimizin oylarını bekliyoruz.
Herkesin de bildiği gibi çok güçlü markalar ve ürünler var. Bu yüzden oy kullanmadan önce iki kez düşünün derim.
Sağa sola çekip bütün ürünlere çok iyi bakmalarını söylüyorum. İndirimimiz var. Bunu kullanmalarını her zaman söyleyeceğim. Oy verirken de mümkün olduğunca objektif olmalarını isteyeceğim. Hani sevdikleri markalar tabii ki vardır ama hani sevmedi diye de o markaya şey yapmasınlar. Objektif davranmaları her zaman hem markalar için hem de onlara geri dönüşler için çok daha faydalı olacaktır.
Bir an önce kullanıp bizimle bu heyecanı paylaşmalarını isteriz.